Arkadaşlar buraya kadar indik. Araba yine anormal işte. Beyin de orada. Park ettiğim yerde arkadaşlar o beyine bir zarar veren bir şey var. Normalde alması gereken araba almadı orada. Neyse yapacak bir şey yok. Şimdi eve gidiyoruz arkadaşlar. Arabanın şeyini de gördük yani. Çaydanlık maydanlık yapıyor burada. Çaydanlıkçı güzel abi. Saplan komşu bir adam. Adam oraya iş yapıyor. Arkadaşlar arabada sıkıntımız var. Yapacak da bir şey yok. Neyse arkadaşlar şöyle gidiyoruz ara. Şöyle gidelim ara. Eve doğru. Bugün de böyle oldu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Arabanın beyninde bir sıkıntı var. Beyni çözemedik bir türlü. Araba normalde alan araba almadı. Böyle bir ibnelik yaptı bize. Terbiyesizlik yaptı. Neyse yapacak da bir şey yok. Allah'tan bıraktığım yerde. Ama harca orada bir manyetik alan, arabanın o beyinde bir manyetik alan oluşturuyor. Öyle yerde bak normalde almaz lazımdı yani. Bak almadı. Yani bu beyinde bir sıkıntıyı bir çözemedik bir türlü. Arkadaşlar var ya. Üç gündür de şeye gittim, çarşambaya köye gittim. Biliyorum huyunu ya. Öyle yerler park ediyorum ki araba bir marşı alıp geliyor. Yapacak bir şeyim yok. Lanet olsun ya. Vallahi lanet olsun. Bilmiyorum, bilmiyorum. Allah sonumuzu hayretsin. Şimdi buraya park edeceğim ama burada ama alır ya. Burada bir sıkıntımız, burada manyak alan yok. Arkadaş böyle manyakla uğraşıyoruz ya. Neyse. Bak şimdi bak, bak şimdi bak. Lanet olsun ya. Şuraya duracak bakalım arkadaşlar. Çünkü orada şeyde durdum. Öbür tarafta sıkıntı yaptı. Burada durayım da hiç olmazsa ben burada sıkıntı olmaz. Burada ekmeğimi alayım. Böyle durayım arkadaşlar. Şimdi ara vereceğim arkadaşlar. Sonra devam ederiz. Evet. Şeytan kulağına burada aldı. Bak burada manyetik alan yok demek ki. Araba burada aldı. Ama yukarıda almadı. Şimdi park ettiğim yerde dikkat ediyorum ama yine de çok dikkat etsen de bakın oraya park ettim. Orada almadı. <coughs> Allah'tan arabayı da iyi park ettim. Yoksa park ettiğimde park etseydim bu sıkıntıyı nasıl çekecektim onu bilemiyorum. Ama Allah'ıma şükür olsun. Şimdi otobandan aşağı iniyoruz, aşağı eve gidiyoruz. Çocuklar ekmeğini aldım. Kendi ekmeğimi aldım. Salatalık aldım biraz. Yesinler diye. Şimdi eve gidelim arkadaşlar. Otobandan yukarı çıkalım. Dediğim gibi dün akşam burada depremde yakalandım. Işıklarda acayip de salındık. Gidiyoruz eve ağır ağır.
Arkadaşlar alttan geldik, üstten gidiyoruz. Şimdi yukarıdan döneceğiz. Kışlanın merkezinden yolu devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi bazen iyi şovlar oluyor. Evet arkadaşlar kışladan eve doğru gidiyoruz. Hava bozuk yine arkadaşlar. Yağacak. Düne göre biraz soğuk. Dün hava iyiydi biraz. Bugün biraz ısırıyor. Neyse birazdan yayınımızı kapatacağız. Bugün de böyle olsun dedik arkadaşlar. Parça parça diyoruz yayınlarımızı. Siz sıkmamak adına. Uzun vlog çekmeyeceğim arkadaşlar. Uzun vlog çekiyorum. Olmuyor. Diğer kısa kısa. Kısa ve öz olsun bizden olsun. Arkadaşlar evet kıştan çıktık. Tepecik Mahallesi'ne giriş yapacağız. Hadi daha. Yürü daha yürü daha bak. Yürü daha yürü daha. Evet arkadaşlar buradan döndük. Şimdi buraya ışık falan koyacaklar. Burada çoğu canı yanacak. Bizim de canımız yanacak tabi. Mecbur oradan böyle karşıya geçeceğiz. Karşıya böyle buraya gireceğiz.
Arkadaşlar eve geldik elhamdülillah. Birazdan size veda edeceğiz. Hoşça kalacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, geldik. Bir başka yeni görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bay bay.